Titiz Halı Yıkama'nın katkılarıyla hazırlanan Seçime Doğru iki bin on beş devam ediyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, tekrar birlikteyiz. Konuğumu tekrar tanıtayım. Son on dakikamızda olsa tanıtmak zorundayım. Ee, şu andaki konuğum AK Parti Ordu Milletvekili aday adayı Sayın Abdülhamit Bakan. Evet sevgili kardeşim, bir soru soruyorum. Lütfen bu e, yönetmenimizin bize özel kıyağıdır. Biz de onun kurallarına uyalım.
Ya bu gece de amma soru yağmuruna tuttun Mehmet Bey ya.
Olsun. Soru soran
E kardeşim bu ihtiyarı terletme, zaten terletiyorlar ya.
o zaman on dakika yine terle. Şimdi bu son sorum şu. Şimdi evet, birçok ezberleri bozdun ama her konuşmanda olay yaratıyor.
Aman aman aman, ben olay yaratmak istemiyorum.
Mesela
Olayları çözmek istiyorum Mehmet Bey.
<laughs> biraz önce buraya evet.
Yani ben problemi çözme adamıyım ben. Problem yaratma adamı değilim. Bunu herkes böyle bilsin yani. Sen şimdi öyle deyince bazıları yanlış anlar, biliyor musun? Abdülhamit Bakan hep problem çıkartıyor. Başımıza bela olacak.
Yok.
Ben problemleri çözmek için yola çıktım kardeşim.
O olay yaratma dediğim tabii insanların gönlüne göre herhalde öyle.
Evet.
Sorun da zaten o ya.
Evet.
Şimdi biraz önce de hatta bizim e, Selin Hanım'la bir arkadaşı geldiler. Biri sizin özellikle telefonunuzu istemiş. Ben onun adına kart bastırıp dağıtacağım demiş. Hatta Perşembeli kızımız, o ikisine de hayırlı akşamlar diliyorum. Hem Selin Hanım'a, ismini bilmiyorum o kızımızın. O da elini uzattı. E, konuşmalarınızın zevkle dinlediğini söyledi.
Sağ olsunlar.
Ee, ve bazı da taleplerde bulundu. Her neyse onu geçiyorum. Şimdi niye bu millet sizi böyle canla başla gönülden dinliyor? Buyurun. dokuz dakika on sekiz saniyemiz var.
Mehmet Bey, ben bir halk çocuğuyum ya.
Evet.
Ben Gölköylü'nün çocuğuyum, kardeşiyim, abisiyim. Aybastılımın canıyım. Gittim de beni bağırlarına basıyor bu insanlar kardeşim. Ne diyorum anlıyor musun?
Hiç tanımadım.
Abdülhamit Bakan, şimdi bak bir buçuk aydan beri ben siyaset yapıyorum Ordu'da. Bir buçuk aydan beri. İki ay. Doğrular, haklılar, Abdülhamit Bakan bir buçuk aylık AK Partili diyorlar. Kardeşim ben kusura bakmayın ya, kimse kusura bakmasın. Ben böyle şikayet ediyorlar. Neymiş efendim Abdülhamit Bakan bir buçuk aylık AK Partiliymiş. Neymiş efendim ülkücüymüş. Neymiş efendim dik kafalıymış. Ulan ben bu toprakların çocuğuyum ya. Ben gıdamı bu topraklardan aldım kardeşim. Ben de buram buram ordu kokuyor, ordu. Ben o fakir, o aç, o yoksul kardeşlerimin acılarını burada hissediyorum. Burada. İşte beni konuşturan o. Yeter kardeşim diyorum. Yeter. İşte kardeşiniz, abiniz Abdülhamit Bakan düştü önünüze diyorum. Emin olabilirsiniz. İşte sahipsiz değilsiniz. Geldim kardeşim. Göçü durdurmaya geldim. Gencime iş bulmaya geldim.
Keklik gibi avlanan bacılarımın intikamını almaya geldim. Gidersem meclise göreceksiniz yapacağımı. Fındıktan dolayı yüzü gülmeyen köylümün fındığına çare bulmaya geldim. Ne diyorum bak. Çare bu. İşte bu. Abdülhamit Bakan farkı bu. Hepsi gelsin, kim gelirse gelsin karşıma. Her konuda, her yerde, her platformda en ince teferruatına kadar her şeyi tartışmaya hazırım. Kardeşim ne diyorum bak. Ben bir Pehlül Dane'yim. Harun Reşit zamanındaki Pehlül Dane'yi insanlar öğrensinler.
Bilmezler.
He, öğrensinler kimmiş Pehlül Dane. Ben Ordulumun Pehlül Dane'siyim. Ordulum sahipsiz değil. Bundan sonra herkes Abdülhamit Bakan'ı ensesinde hissedecek. Bunu böyle, bu böyle bilinsin yani. Ey ordulu kardeşlerim, ben sizin için yola çıktım. Beni konuşturan sizsiniz, başkaları değil ha. Makam, mevki, para, pul için konuşmuyorum. Sizi çok iyi biliyorum, sizi çok seviyorum, canımdan çok seviyorum. Sahipsiz değilsiniz. Sağcısıyla, solcusuyla, C H P'lisiyle, M H P'lisiyle, Alevisiyle, Sünnisiyle. Ben kardeşinizim, abinizim. Hepinizi canımdan çok seviyorum, bunu bilin. Ben sizin için yola çıktım. Beni milletvekili yapsınlar yapmasınlar. Ben gittiğim yerde gördüm Mehmet Bey. Abdülhamit Bakan'ı ordulu milletvekili yapmış kardeşim.
Evet.
Sana sadece imza kalıyor. İstersen imzalama. Çünkü Abdülhamit Bakan makam para pul peşinde değil. Adama söylüyorum kardeşim, ey seçici kurul. Tamam, orduda milletvekili arkadaşların olabilir. Milletvekili dostların olabilir. Onların etkisinde kalabilirsin. Ama yanlış karar verme. Vebal altında kalırsın. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını veremezsin. Abdülhamit Bakan onun için yola çıktı. Çünkü senin birinci önceliğin Abdülhamit Bakan olması lazım. Çünkü Abdülhamit Bakan gibi insanlara değil ordunun, Türkiye'nin ihtiyacı var. Türkiye'nin. Türkiye'm kritik bir aşamadan geçiyor. Mehmet Bey, çözüm süreci, çözüm süreci. Kimse bahsetmiyor. Nedir bu çözüm süreci? Kardeşim, yüz yıllık bir proje gerçekleşiyor. Kardeşlik projesi gerçekleşiyor. Türkiye külleri üzerinden tekrar doğuyor. Bu doğuş engellenmek isteniyor. Bunu kimse bilmiyor. Bizim milletvekillerimiz de bilmez. Ben görüyorum yurt dışından bunu. Bu kardeşlik projesi gerçekleşirse, benim liderim bunda başarıya ulaşırsa, yirmi birinci yüzyılın tarihinin sayfasına altın harflerle yazılacak Recep Tayyip Erdoğan. Bunun için kıskanılıyor. Benim başbakanım bunu tesis ettiği için altın harflerle yazılacak. Onun için Abdülhamit Bakan başbakanına ve Reis-i Cumhur'una duyurulmak istenmiyor. Çünkü bu sesi duydukları an çağıracaklar. Listeye, yok delegeye, yok komisyona, yok temayüle Abdülhamit Bakan'ın ihtiyacı yok kardeşim.
Ben kendimden eminim ve konuşuyorum. Ülkemin bana ihtiyacı var. Beni bu ülkem yetiştirdi. Beni bu duruma bu ülkem getirdi. Bu ülkemin vergileriyle ben okudum. Bu bilgiye ben bunlarla uğraştım. Bu cesareti bana damarımda Türk kanı olduğu için bu millet veriyor. Millet adına konuşuyorum, onun için korkmuyorum. Bu millet her şeye değer. Ölüm dahi olsa sonu ona bile değer. İşte ben böyle konuşuyorum kardeşim. Kimseyi atmıyorum, tutmuyorum. Kimseyi de yıpratmak ve hırpalamak istemiyorum. Abdülhamit Bakan'ı tanıyın diyorum. Yanlış anlamayın ha. Kimse yanlış karar da vermesin Abdülhamit Bakan için. Çünkü bu deli Abdülhamit Bakan hiçbir şey dinlemez. Ülkemin ihtiyacı var diyorum ya. Çözüm süreci, çözüm süreci. Ya kardeşim, ülkem için kumpaslar kuruluyor ya. Beni düzenli ordularla yıkamayanlar işten yıkmaya çalışıyor. Düzenli ordularla tarihimden beri üzerime geldi. Hepsi boyunun ölçüsünü almıştır. Müslüman olmadan önce de. Orta Asya'da böyle oldu. Selçuklu döneminde böyle oldu. Osmanlı'da böyle oldu. Bugün de böyle. Eğer benim ordum bir sabah kükreyip Ceddin Deden marşına salınırsa Şam'dan girer, Bağdat'tan, Tebriz'den, Erivan'dan, Batum'dan çıkar kardeşim. Uyuyan bu orduyu uyatma. İşte Türk milleti bu. Ordum bu. Bu kadar güçlü işte. Başında da Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider olduktan sonra dağları deler, dağları. Bu marşı söyletmek isteyenler, dinlemek isteyenler de dinler. Adam gibi dinler. Kardeşim Suriye'yi karıştırma, Irak'ı karıştırma, Filistin'i karıştırma, Yemen'i karıştırma. Buralar benim arka bahçem, arka bahçem. Benim liderimin ifade etmek istediği bu. Ne yapıyor? Benim savcımı öldürüyorlar. Ne yapıyorlar? Benim milli istihbaratıma kumpas kuruyorlar. Ne yapıyorlar? Benim liderime suikast hazırlığı içindeler. Ne yapıyorlar? Benim başbakanımın önü kesiliyor, yıpratılıyor. Benim hükümetim yıpratılıyor. Abdülhamit Bakan, milletvekili Abdülhamit Bakan, vatan ve milletin avukatı Abdülhamit Bakan onun için bu yola çıktı. İşte Abdülhamit Bakan'ı konuşturan bu duygu, bu düşünce. Al milletvekilini kim yaparsan yap. İhtiyacım yok. Ama milletimin bana ihtiyacı var. Ben bunu diyorum. Eliyorsun, eliyorsun, eliyorsun. Neyi eliyorsun kardeşim, Sayın Başbakanım? İşte Abdülhamit Bakan burada. Anadan doğma bakan, adam gibi adam, bakan gibi bakan. Daha, daha başka ben ne diyeyim? Ne arıyorsun kardeşim?
Evet.
Seçici kurul sen de dinle. Benim seni tanımıyorum ama ordudaki milletvekili kardeşlerim belki tanıyor. Çok çalışıyor kardeşlerim, yoruldular. Şimdi Ankara'da çalışıyorlar. Sahada hiçbirisi yok. Hatta bir şey söyleyeyim. Gittim her yerde diyorlar ki ya Hamit abi parti görevi sana mı verdi? Lan oğlum diyorum, benim milletvekili bile yapmayacaklar. Bu adam deli diye belki Bakırköy'e gönderecekler. Ellerinden gelse bunu yapacaklar. E niye? Ya her şeyi bozuyor bu adam.
<laughs> Tembelliği bozuyor. Herkesi çalışmaya sevk ediyor. Fakir fukaranın yanında, garip kurabanın yanında, tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını savunmaya kalkmış. Bu Abdülhamit Bakan bütün bu işler sana mı düştü diye soruyorlar. Evet bana düştü kardeşim. Ben kendimi vebal altında hissettim. Onun için yola çıktım. Onun için konuşuyorum. Ben en çok konuşturan ülkem üzerinde oynanan oyunlar Mehmet Bey. Ben Abdülhamit Bakan olarak bu oyunları bozmak istiyorum. Ne biçim oyunlar oynandığını biliyorum. Bana bir, iki, üç, beş program yetmez. Ve buradan ikaz ediyorum. Bu kardeşinize ülkemin ihtiyacı var. Ordulumun ihtiyacı var. Önünü kesmeyin. Allah adına diyorum. Delikanlı gibi söylüyorum. Kesmeyin. Ordulu kaybeder, millet kaybeder, Türkiye kaybeder. Öyle Abdülhamit Bakanlar kolay kolay yetişmez kardeşim. kırk beş elli senelik bir birikim beni konuşturuyor. Benim içerimde bir hazine var, hazine. Geçmiş konuşmam, konuşmamda söyledim ben. Elmas var, yakut var, mercan var. Bunlar değerli taşlar. Belki daha değerlileri de var, yatıyor burada. Bunu kullanın kardeşim diyorum. Ülkem için, bu serveti ülkem için harcamak istiyorum. Evet. Ama aynen Abdülhamit Bakan bir atom bombasından daha tehlikeli, daha yakıcı bir enerjiye de sahip, bir birikime. Bir hidrojen bombasından daha yıkıcı bir enerjiye de sahip. Bunu ülkem için kullandırtırın. Kesmeyin önümü.
Peki.
Önümü açın diyorum. Herkes anlarsa anlar, anlamazsa canları sağ olsun diyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Süremizi açtık.
Bu duygularla benim ordulu kardeşlerim, ben sizleri seviyorum.
Efendim, evet.
Milletvekili olayım olmayayım yanınızdayım. Çünkü ben sizin evladınızım. Bir evlat annesinin, babasının, bacısının, kardeşinin derdini, sızısını bilir. En iyi o bilir. Ben sizi çok iyi biliyorum. Çünkü ben köylüyüm. Çünkü ben memurum. Çünkü ben işçiyim. Çünkü ben gurbetçiyim. Ne diyor? Zaten sen de olsun be. Ben orduluyum. Ben hepsiyim ya. Aybastılı, Gorgan, Kumru. Bütün kazaların adamıyım, kardeşim, abisiyim. Bu duygularla ve bu düşüncelerle sizleri sevgi ve saygılarımla, kucak dolusu selamlarımla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ve Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sevgili seyircilerimiz, bir Seçime Doğru iki bin on beş programının daha sonuna geldik. AK Parti Ordu Milletvekili aday adayımız Sayın Abdülhamit Bakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Size de saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.
Titiz Halı Yıkama Seçime Doğru iki bin on.